Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Şimdi annemlerdeyim. Çarşıya ineceğim. Biraz çarşı işlerimiz vardı. Bir de Eymen Aras'a böyle yazlık alışveriş yapalım diyoruz. Aslında Eymen Aras'ı anneme bırakıp böyle çarşı işlerimizi daha rahat halledelim, daha rahat alışveriş yapalım diye eşimle çarşıya çıkıp hani Eymen Aras'ı buraya bırakacaktık ama annemlerin de bir işi çıktı. O yüzden Eymen Aras'la birlikte ineceğim. Böyle çıkmadan önce de bir video başlatmak istedim. Al bunu dört. Evet, şimdi Eymen Aras uyurken birkaç tane banka işimiz vardı, onu hallettik. Çünkü o bekleyeceğimiz işlerde, uzun süreli bekleyeceğimiz işlerde çok çabuk sıkılıyor doğal olarak. O yüzden onları hallettik o uyurken. Şimdi uyandı. Alışveriş yaparken, gezerken sıkılmıyor. O onları seviyor ama bekleyeceğimiz işleri de halletmiş olduk o uyurken. Alışverişimize başlayalım artık. Önce bir EBB'ye gideceğiz. Buraya yakın bir bankada işimiz vardı. Onu hallettik. Şimdi bir EBB'ye girelim. Orada ne var ne yok bir bakayım. Tekstil ürünlerinde. Daha sonra başka yerlere gideceğiz. Şimdi birkaç tane atlet alacağım buradan. Çünkü hiçbir şekilde atleti ve kıyafeti kalmadı. Hepsi küçüldü artık. Ya yağmurluklar. Bunlara da bakarım. Güzel bir model vardı aslında beğendiğim ama bulursam onu alabilirim. He, bu uzunmuş. Allah'ım şu minnoşa bir bakın. Şu minnoşa. Şöyle tam olarak belli olmuyor ama çok tatlı ya. Umarım yine kız bebeklere bir sürü şey var deyip erkeğe bir şey bulamadan döneceğim bir gün olmaz. Şuna bir bakın. Genel göstereyim bir de.
Şimdi bir bunu beğendim. Kumaşı çok güzel duruyor. Rengi burada sarı çıkıyor ama aslında şöyle turuncu. Tam belli olmuyor ama ışıktan. Kumaşı çok güzel. Bir bunu bakacağım. Onun dışında şu sarı sıfır kol ve şort olan takımın kumaşını çok beğendim. Bir de şu. Bu aşırı güzel ve çok rahat. Kumaşı çok güzel. Muhtemelen bunu alırım.
Düzen olsa hiçbir yer bozulmaz da. Ya o düzeni yakalamak lazım.
Anneannem bize şu ayakkabıyı hediye olarak <laughs> almış. Yani giydiriyorum ama normalde işte Vico veya işte böyle ortopedik olabilecek ayakkabılar istiyorum. Yine de bunu da hediye olduğu için <laughs> kırmamak adına giydiriyorum. Evet, bir de tişört buldum böyle rahat olabilecek tarzda. Bu değil ama şu çok güzel geldi gözüme. Kumaşı da çok güzel. 60 TL'ymiş. Bir de buna bakacağım. Peki ben neden kendimi sürekli kız reyonunda buluyorum? Ya bir bakın. Çok minnoş. Yok. Çok güzel kumaşa sahip takımlar buldum ama bunda da erkek için olanlarda ay yok. Diğerler bütün modellerde düşürdüm. Diğer bütün modellerde de kız için maalesef. Uf, ya neden böyle? Şu şekilde ince uyku tulumu tarzı şeylere bakacağım. Çünkü diğeri artık çok fazla kalın geliyor ve terletiyor. Hiçbir şey giydirmeden de üstü açık duruyor. Hiçbir şekilde örtmüyor Eymen Aras üzerine. O yüzden bunlara bakacağım şimdi.
Yani şu ikili olarak fiyatı güzel geldi ama bunun da yine 12 ay var ama ben biraz bir tık büyük almak istiyorum rahat yatsın diye. Annem. Bir tanem. Evet. Yok. Kıyafete dair ya beğendiklerimin bedeni yok ya da ben beğenmedim. Ay. Ha evet. Ek gıda için ayrı bir çanta almayı düşünüyorum artık. Çünkü çantamda çok fazla yer kaplıyor. Şu şekilde iki tane modeli var. Ama bunu alacağım. Bu daha tatlı duruyor sanki. Normalde sade severim ama bu model de çok güzel. Bu bir tane kalmış. Eşim de bunu seçti. Bunu alacağım o yüzden. Aslında indirimde alabilirdim. Şu an 50 lira. İndirim bekleyebilirdim internette veya burada ama yani artık almak istiyorum çünkü parka falan gidiyoruz. Parka giderken de büyük çanta almak istemiyorum. Ve bu şekilde sadece atıştırmalık veya ek gıdaya çantası alıp çıkmak istiyorum. O yüzden bunu bir alacağım. Eymen Aras'la ebebekten çıkmadan <laughs> mutlaka bakım odasına bir uğruyoruz. Yani bazen karnını doyurmak için, bazen alt değişmek için. Gel, hadi gel. Hazır böyle girmişken ebeveyn bakım odasını da göstereyim. Şu şekilde burada bir emzirmeniz için koltuk var. Alt değiştirmeniz için şöyle bir bölüm yapmışlar. Burada genelde bezler, ıslak mendiller ve işte alt açma örtülerinden oluyor. Şu şekilde Korbel'in çöp kovası var. Böyle küçük bir bakım odası, dezenfektan falan. Şöyle ben şu organizerimizi alayım. Çıkalım buradan. Müslinlerden almam gerekiyor yaz için. Çünkü gerçekten çok güzeller ama bu defa LC'den bakacağım. Orada daha çok model var gibiydi. Burada bir tık daha az. <laughs> Ebebek'te pek bir şey bulamadım tekstile dair. Şimdi bir Defacto'ya, LC'ye bakacağım. Eğer oralarda da bir şey beğenemezsem artık internet alışverişi yapacağız. Ama LC'de mutlaka kafama göre bir şeyler bulurum diye düşünüyorum. Buradaki Defacto'da internetteki ürünler yok. Ama belki gelmiştir diye umuyorum. Bir ümit, o yüzden gireceğim. Ondan sonra eve giderim diye düşünüyorum. Eymen Aras çünkü <laughs> çok hareketli, arabada durmak istemiyor. Şimdi Defacto'ya geldik. Bir de buraya bakalım.
Burası yeni açıldı. Diğer Defacto'da çocuklara dair çok bir şey yoktu. Burada daha fazla şey var ama internetteki o güzel Defacto ürünlerinden bulamıyorum ben. Evet, bundan bahsediyordum işte. Birçoğu var. Şöyle Mickey Mouse'lu günlük bir takım. Şu şekilde bir tişört şeklinde olan pijama. Şöyle ince bir Snoopy'nin pijaması. Şöyle hemen hızlıca göstereyim. Daha sonrasında kendim yaşına bakıp seçmeyi düşünüyorum.
Defacto bebek ürünlerinde kaçırılmayacak fırsatlar başladı. Defacto Gift Club üyelerine özel tüm bebek giyim ürünlerinde geçerli %20 indirim kampanyasından yararlanmak için Defacto mağazalarına ve defacto.com'a bekliyoruz.
Kumaşı o kadar güzel ki. Bu da harika.
Keyifli alışverişler.
Işıktan hiç belli olmuyor ama gerçekten kumaşları çok güzel, renkleri de çok tatlı. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Maalesef videom yine yarım kaldı. En son Defacto'daydık. Beğenmiştim ürünleri. İşte bedenlerine falan bakıyordum ama Eymen Aras birden huysuzlandı. Hiçbir şekilde gönlünü yapamadık ve durmadı. O yüzden de eve gelmek zorunda kaldık. Yani o şekilde alışveriş yapamazdık. Çünkü bebek arabasında durmuyor. İşte elimizi tutmak istemiyor. Yürüdüğünde işte sürekli merdivenlere, asansörlere falan gidiyor. Yani tehlikeli olabilecek ne varsa oraya gidiyordu kısacası. O yüzden de o da o kadar çok huzursuzlanınca biz de maalesef alışverişi yarım bırakıp eve geldik. Şimdi tekrar çıkıyoruz. Bu defa ilk olarak LC'ye gideceğim. Zaten Defacto'ya ve EBB'ye baktım neler var neler yok. Direkt LC'ye gideceğiz. LC'den de bakacağım. Ona göre hani nerede ne var zaten biliyorum şu anda. Karar verip alacağım. Tekrar EBB'ye gidebilirim. Defacto'ya yine tekrar gidebilirim. Ama ilk olarak LC ile başlayacağız bugün. Hava da şimdilik güzel. Zaten havalar ısındı. Şu yazlık alışveriş işini bitirdikten sonra da artık bahar temizliği, yaz temizliği neyse detay bir temizliğe başlayacağım. O şekilde yine evden çıkmadan <laughs> videoya başlayayım dedim. Yolda çünkü çekmesi biraz zor oluyor. Dediğim gibi artık zaten yolda giderken çok fazla çekmeyip hani direkt LC'de başlatacağım, devam ettireceğim videoyu. LC'de görüşelim o zaman.
İkinci kat. Second floor. Kapılar açılıyor. Doors opening.
24-36. Şu da güzelmiş.
Şu şorttan alacağım. Elsi'de çok güzel şeyler var. Başlangıç, yaz için başlangıç alışverişinin büyük çoğunluğunu Elsi'den yapacağım gibi duruyor. Bir sürü şey <laughs> seçtik. Şimdi şuraya bakacağım. Böyle rengarenk giyinsin istiyorum çünkü. İşte bahsettiğim şey. Sürekli merdiven inip çıkıyoruz ve çıkmaya çalıştığımız yer. Yavaş.
EYMEN Aras, hadi anneciğim. Hadi gel gidelim. Gel. Gel bir tane. Merdiven inip çıkmaktan ayakkabının geldiği son hal. Evet, şimdi eşim aldıklarımızı ödüyor. Biz Eymen Aras'ta dışarı çıktık. Onu dışarıda bekliyoruz. Çünkü kapalı yerde durmak istemiyor sanırım. Çünkü açık havada duruyor. <laughs> O yüzden dışarıda bekliyoruz biz. Artık eşim ödesin aldıklarımızı. Bu aldıklarımla kalabilirim belki. Çünkü beğendiğim güzel şeyler vardı. Yine de Defacto'ya da uğrayalım. Bir bakacağım tekrardan. Orada beğendiğim pijama takımları falan vardı ince. Yani günlük giymeye güzel şeyler vardı. Yine oraya da bakmak istiyorum, bakalım ama burası ne kadar tutacak? Çünkü fiyatlar bayağı uçmuş. Eymen Aras'la zorlu bir 17. ay bitirdik. 18. ayda 17'den farklı geçmeyecek gibi duruyor. Böyle uçuklar falan çıkmaya başladı artık bende. Çok zorluyor. Atak dönemi falan geçirdik. <laughs> Bakalım nasıl olacak. Evet, Biz eve geldik. Yine çok fazla gezemeden apar topar dönmek zorunda kaldık. Dün Eymen Aras huzursuzlandığı için hiçbir şey alamadan dönmüştük. Bugün de maalesef yağmura yakalandığımız için çabuk döndük. Eve döndükten sonra yemek işimizi hallettim. Sonrasında Eymen Aras 2 gündür bir huzursuz. Yani yine bir diş sıkıntımız mı başladı yoksa havalardan dolayı mı böyle bilmiyorum. Aslında çok fazla geç olmadan aldıklarımı göstermek istemiştim. Çünkü sonrasında ışık biraz kötü gibi geliyor. Ama yine de böyle hem aldıklarımı göstereyim istedim hem de sizlere bir veda edeyim istedim. Yani bir gün daha ertelemek <laughs> istemedim. İlk olarak Ebebek'ten aldıklarımı göstereceğim. Ebebek'te tekstile dair çok fazla bir şey bulamadım. Bulduklarımda yani olabilir dediklerimde de beden yoktu zaten. Defacto'da beğendiğim şeyler vardı. Ama maalesef hani Eymen Aras'tan dolayı alamadan dönmüştüm. Bugün de direkt LC'ye gittik. Oradan çıktıktan sonra Defacto'ya gidip oradan ve oradaki beğendiklerimi de hani almayı düşünüyorduk. Ama yağmura yakalandığımız için çabuk döndük. Şimdi aldıklarımı göstereyim. İlk olarak ebeveği göstereyim çünkü çok az zaten. Şöyle küçük bir araba aldık. Bunu eşim beğenmiş, almış. <laughs> Bu aslında hesapta olmayan bir şeydi yani. Şu şekilde bir dolap kilidi aldık. Umarım gözüküyordur. Bu bizim üçüncü kilidimiz oluyor. Buzdolabının alt kısmı, yani buzluk kısmını açıyor Eymen Aras. Oraya bunun uzun olanını almıştım ve açamıyor. Bir de dolabın alt çekmecesini almıştım. Orayı da açamıyor. O yüzden bunun şimdi küçük olanını diğer iki dolabım için aldım. Oraya farklı iki kilit almıştım. Onları maalesef yine mantığını çözdü ve açmaya başladı. Bunu henüz hala açamıyor. O yüzden küçüklerini aldım. Bu kilitlerle ilgili kısa bir şey söyleyeyim. Hani aldığım kilitlerle ilgili. Belki sizlere de fikir olur. İlk olarak hemen fotoğrafını kenara bırakayım. Silikon bir kilit aldık. Ama o çok çabuk hani böyle aç kapat aç kapat bir süre sonra gelişiyor. Eymen Aras mantığını çabuk çözdü. Aslında uzun bir süre idare etti bizi o. Ama daha sonrasında açmaya başlayınca Eymen Aras başka bir kilit arayışına girdi. Arkadaşımın tavsiyesiyle hemen yine buraya fotoğrafını bırakacağım. İkinci kilidi aldım. Ama ya bu çok fazla uzun gitmedi, öyle söyleyeyim. Bunun mantığını daha çabuk çözdü. Aslında ben zor olduğunu ve açamayacağını düşünmüştüm. Diğerine göre bir tık daha zordu çünkü. Ama bunun mantığını daha çabuk çözdü.
Bunun da dediğim gibi iki tane büyüğünden almıştım. Şimdi bunları takacağım. Bunu açamayacağını düşünüyorum. Yani diğerlerini açamıyor en azından büyüklerini. 25 TL'ydi sanırım. Şöyle göstereyim. Bunun uzun süre gideceğini düşünüyorum. Yani dolapları açması kötü oluyor çünkü. Hiçbir şekilde mutfakta iş yapamıyorum. Sürekli ayağımın altında o dolapları açıyor. Dolapları sürekli, dolabın içindekileri sürekli dışarı çıkarıyor falan. Sürekli bir mutfak toparlama derdinde oluyorum yani. Bir de şu şekilde bir çanta aldım. Bunu göstermiştim. İki modeli var. Bunu beğenip almıştık. Ek gıda ürünlerini yani dışarı çıkarken yanıma almak için aldım. Şu şekilde içi şu şekilde şöyle alüminyum folyoyla yani sıcak veya soğuk tutmak istediğiniz ürünleri rahatlıkla tutabilirsiniz. Yanlış hatırlamıyorsam 4 saat, minimum 4 saat sıcak veya soğuk tutabiliyorsunuz. Parka giderken kolaylık olsun diye ya da dışarı çıkarken hem bu kol çantasında hem de sırt çantasında daha fazla hani böyle ek gıda ürünlerinin yer kaplamasını istemiyorum. Çünkü çantalar da ağır oluyor. O yüzden bunu aldım. Artık ek gıda ürünlerini ayrı alacağım. Fiyatını söylemiştim ebevekteyken 50 TL'ydi. Ebebek alışverişim bu kadar. Şöyle eskiyi göstereyim. Bunun etiketini Eymen Aras koparmış. Şöyle bir tişört. İkili takım bu. Hemen altını da göstereceğim. Bu şekilde. Bunu eşim beğenmiş. 100 TL ikisi. 24-36 ay alacaktım. Hep Eymen Aras'a ben bir tık büyük alıyorum aslında. Bu ayın sonunda 18 aylık olacak Eymen Aras. Ama böyle 24-36 ay sanki çok büyük gibi geldi gözüme kalıbı. Standart kalıp çünkü dar kalıp falan değil. O yüzden de çok böyle salaş durmasını istemediğim için 18-24 ay aldım. Bunun kumaşı çok güzel. Yani pamuk kumaş. Şortu da yine rahat edeceği bir kumaş. Hani gezmelik de olur, evde de olur. Bu şekilde. 100 TL bunun fiyatı. Şu şekilde Lacoste bir tişört aldım. 50 TL. Yine bunu da 18-24 ay aldım. Bunu şununla giydirmek için aldım. Bu hani şort şeklinde bir askılı salopet. Aslında bunların uzunluğunu arıyordum ama onlar hep 3-4 yaşı vardı. Daha sonrasında eşim bunu bulmuş. Bunu da çok beğendim şort şeklinde. Şöyle fiyatını da söyleyeyim. 120 TL.
Yine 24-36 ayı büyük geldi. Yani boyu çok uzun gibi geldi. Böyle şort şeklinde güzel giysin diye 18-24 ay aldım. Çünkü bu tarz şeyler böyle salaş durduğunda sanki kötü gibi oluyor şu bel kısmı falan. Gerçi hani LC'nin bu ürünlerinde, pantolon tarzı ürünlerinde şu şekilde lastikle ayarlayabiliyorsunuz bel kısmını. O yüzden hani büyük almak da sıkıntı olmazdı ama çok fazla şu bacak kısmının da bol olmasını istemedim. Bunu da yine 18-24 ay aldım. Bunun içine dediğim gibi bu beyaz Lacoste almıştım. Bu ikisini birlikte giydiririm diye. Bu hani gezmeye gidersek diye düşündüm kombine. Şu şekilde günlük bir tişört aldım. Bunu da şu şortla takım yapmak istedim. Bu Disney'in orijinal ürünü olduğu için biraz şortu pahalı geldi ama yine de çok beğendiğim için aldım. 60 TL bu şort. Şu şekilde tişörtü de hemen fiyatını söyleyeyim. 50 TL bu da. Zaten 50'den aşağı tişört bulamadım ben. <laughs> O yüzden hani normal gelmeye başladı artık fiyatlar. Şöyle göstereyim tekrar. Bir de şu şekilde müslin şekilde bir takım al, takım da değil. Böyle uzun <laughs> bir şey aldım, sıfır kol. Bunun fiyatını şöyle söyleyeyim. Eşim başka bir bu şekilde olan takım almıştı. O böyle çok pijama tarzıydı. Onun fiyatı 90 TL'ydi. Ben onun fiyatıyla bunun fiyatını karıştırmışım. O yüzden buna hiç fiyatına bakmadan aldım. Eve gelince baktım. 160 TL fiyatı. Yani oradayken görseydim muhtemelen ne kadar beğenirsem beğeneyim galiba almazdım diye düşünüyorum. Ama şu an yani geri vermek veya iade etmek istemiyorum. O yüzden giydireceğim. Yani kumaşından dolayı bu kadar pahalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü müslinler ya da bu tarz kumaşlar genelde pahalı oluyor. Ebebek'te de hatta bir böyle takım göstermiştim. Genelde kız için olan modeli kalmış. Erkek için olanlarda da bedeni yoktu. Mesela o da pahalıydı. O yüzden normal karşıladım. Bu da bu şekilde. Yani 4 parça bir şey almış olduk. Bir de şu şekilde bir çorap aldı eşim. Renkler tam olarak belli oluyor mu bilmiyorum ama böyle babet tarzı değil ama çok fazla uzun boğazlı da değil. Şöyle yarım sporlarla falan güzel olur. Bunun da fiyatı 40 TL. Yani 2, 4, 5 tane. Yani lcwaikiki alışverişimde bu şekilde oldu. Defacto'ya gitseydim oradan ne alacaktım? Gösterdim aslında.
Bir tane köpekli bir pijama takımı vardı. Gri. Onu almak istiyordum. Böyle hem kumaşı çok güzeldi, inceydi. Uzun kol şeklindeydi. Bir de hani yine böyle üstü tişört, altı uzun şekilde olan bir takım vardı. Rahat olabileceği tarzda. Onu almayı düşünüyordum. Diğer birkaç tane daha düşündüğüm ürün vardı ama onlara dediğim gibi bakamadım. Bu şekilde almış oldum. Bu da iki tane günlük giyebileceği, iki tane de hani böyle gezmeye giderken giyebileceği tarzda oldu. Yani şu an için 4 parça aldık. Birkaç tane de ebebekten zıbın aldım. Onları hani göstermedim. Düz beyaz zıbın yani. Bu şekilde oldu. İlk yaz için başlangıç alışverişimiz bu şekilde oldu. Yani toplamda burası 580 TL gibi bir fiyat tuttu ebebek hariç. Ama yani yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Fiyatlar çok fazla artmış maalesef. Şimdilik bunları giysin diye düşünüyorum. Daha sonra birkaç parça daha alırım. Hani çok fazla kıyafet alma taraftarı değilim. Çünkü hem çabuk büyüyorlar hem de kıyafet israfı yapmak istemiyorum. Yani dolapta hiç giydiremeden kaldırmaktansa hani böyle 3-4 parça 3-4 parça alarak değişik değişik giydirmeyi düşünüyorum. Uyku tulumu alamadım. Şu an hani ince bir pijama veya uyku tulumu eksik. Bir de alırsam muhtemelen o tarz bir şey alırım. Bir de hani böyle akşam üzeri biraz böyle yaz havası serinlediği zamanlar için ince bir uzun kol ve ince bir alt pijama tarzı ya da işte eşofman tarzı bir şey alabilirim. Yani şimdilik bu şekilde olacak. Umarım beğendiğiniz bir video olur. Biraz böyle aksiliklerle dolu bir video oldu sanki. Ama yine de beğenirsiniz diye düşünüyorum. Kanalıma abone olarak bana destek olmayı lütfen unutmayın. Diğer videolarıma göz atabilmeniz için onları da her zaman açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın diyorum.